Çocukluğundan beri taşıdığın terk edilme yarasının farkında bile olmadan yetişkinlikte aldığın her kararı kontrol ettiğini biliyor muydun? Bugün Carl Jung'un dönüştürücü bilgeliğini kullanarak bu derin yarayı nasıl iyileştirebileceğini keşfedeceksin ve bu videonun sonunda yıllardır peşini bırakmayan o acıdan özgürleşmeni sağlayacak net araçlara sahip olacaksın. Terk edilme yarası sadece birinin seni terk etmesinin anısı değildir. Bu, ruhunda oluşmuş bir çatlaktır. Seni yanlış yerlerde çaresizce sevgi aramaya iten, başkaları seni terk etmeden önce kendini terk eden biri haline getiren bir kırılmadır. Bu, birisi mesajına hemen cevap vermediğinde, bir ilişki karmaşıklaştığında, önemli birini kaybedebileceğini hissettiğinde içinden fısıldayan o sestir. Yeterli değilim. Ama Jung'un keşfettiği ve hayatını değiştirecek gerçek şudur. Terk edilme yarası, seni asla terk etmeyecek birini bularak iyileşmez. Kendini bir daha asla terk etmemeyi öğrenerek iyileşir. Ve bu, şefkat gerektirir. Ama her şeyi mazur gören yumuşak bir şefkat değil. Seni koruyan, sınır koyan, içini parçalayan kalıplara artık yeter diyen vahşi bir şefkat. Jung'un çok az psikoloğun gerçekten kavrayabildiği bir anlayışı vardı. En derin yaralarımız çocuklukta oluşur ama yetişkinlikte kendi davranışlarımızla sürdürülür. Her duygusal olarak kendini terk ettiğinde, birini kaybetme korkusuyla kendi ihtiyaçlarına ihanet ettiğinde aslında ilk terk edilişi yeniden üretmiş olursun. Ve bunun artık durması gerekiyor. Anlaman gereken ilk büyük gerçek şudur. Terk edilme yaran, biri hayatından çıktığında başlamadı. Gerçekte başladığı gün, sevilebilmek için olduğun kişi olmaktan vazgeçmen gerektiğini öğrendiğin gündü. Belki ailenden ilgiyi sadece uslu çocuk olduğunda gördün. Belki duygularının yetişkinleri rahatsız ettiğini fark ettin. Belki de otantik olmanın reddedilme riski taşıdığını öğrendin. Carl Jung şöyle der: Yara, ışığın içeri girdiği yerdir ve haklıydı. Ama o ışık kendiliğinden girmez. Onun girebilmesi için koşulları senin yaratman gerekir. İlk koşul: acından kaçmayı bırakmak. Yıllardır o boşluk hissinden, yalnız kaldığında gelen o sıkıntıdan, terk edilme korkusundan kaçıyorsun. Bu boşluğu insanlarla, başarılarla, dikkat dağıtıcı şeylerle doldurmaya çalıştın. Göğsündeki o sızıyı biraz olsun bastıran her şeyle. Ama terk edilme acısından kaçmak onu sadece daha da güçlendirir. Çünkü her kaçışta sinir sistemine şu mesajı verirsin: Gerçekten korkulacak bir şey var ve seni korumaya çalışan zihnin hipertetik hale gelir. Her sessizliği reddedilme, her enerji değişimini tehdit, her mesafeyi yaklaşan bir terk ediliş olarak yorumlar. İşte kendinle ilişkinizi dönüştürecek ilk egzersiz. Bir dahaki sefere terk edilme korkusunun o tanıdık sızısını hissettiğinde kaçma. Onunla otur.
Derin nefes al ve kendine sor. Bu his bana ne anlatmaya çalışıyor? Onu değiştirmeye ya da düzeltmeye çalışma. Sadece ona eşlik et. Şunu tekrarla. Şu an korku hissediyorum ve bu tamam. Hissettiklerimden kaçmak zorunda değilim. Bir şey fark ediyor musun? Acına direnmek yerine onu şefkatle kabul ettiğinde bir şey değişir. Yoğunluğu azalır. Hemen yok olmaz ama seni yönetmeyi bırakır. Ve dirençsizlik alanında gerçekten neye ihtiyacın olduğunu duymaya başlarsın. Eğer bu mesaj seninle rezonans ediyorsa bu videoyu beğen. Desteğin gerçekten hayatları dönüştüren içerikler üretmeye devam etmemi sağlıyor. Şimdi ikinci temel gerçeğe geçelim. Sevgiyle kaygılı bağlanmayı birbirine karıştırdın. Yıllarca sevmek demenin çaresizce ihtiyaç duymak olduğunu sandın. Gerçek sevginin sürekli kaybetme korkusu içerdiğine inandın. Birine karşı kaygı hissetmiyorsan bunun gerçek sevgi olmadığını düşündün. Ama bu terk edilme yaranın yarattığı bir çarpıtmadır. Jung, olgun sevgi ile nevrotik sevgi arasında ayrım yapar. Nevrotik sevgi boşluktan doğar. İhtiyaçtan, korkudan beslenir. Kendine veremediğini başkasında ararsın. Güven, onay, bütünlük hissi. Ama bu tür sevgi her zaman acıyla biter. Çünkü temeli terk edilme korkusudur. Olgun sevgi ise doluluktan doğar. Diğerine ihtiyaç duymazsın. Onu seçersin. Hayatına güzellik kattığı için onu kaybetmekten korkmazsın. Çünkü değerin onun varlığına bağlı değildir. Onu yanında tutmak için kendinden vazgeçmezsin. Çünkü kendine ihanet gerektiren bir şeyin sevgi olmadığını bilirsin. Somut bir örnek verelim. Bir ilişkidesin ve partnerin birkaç saat mesajına cevap vermiyor. Terk edilme yarasından hareket ediyorsan zihnin hemen hikayeler üretir. İlgisini kaybetti. Bir şey yanlış yaptım. Benden uzaklaşıyor. Panik dalgası gelir ve her zamanki şeyi yaparsın. Üst üste mesaj atarsın, güvence ararsın, kendini açıklarsın. Ama olgun sevgiden hareket ediyorsan tepkisi bambaşkadır. Kaygılı düşünceyi fark edersin, nefes alırsın ve kendini hatırlatırsın. Bu insanın kendi hayatı ve ritmi var. Geçici sessizliği benim değerimle ya da bağımızla ilgili bir şey söylemez. Bu zamanı içsel dünyanı beslemek için kullanırsın. İlişkini dönüştürecek egzersiz şudur. Bir ilişkide kaygı hissettiğinde kendine sor. Şu anda kendime neyi vermiyorum? Ve sonra onu kendine ver. Sakinlik mi istiyorsun? Kendine ver. Eğlence mi? Yarat. Bağlantı mı? Önce kendinle bağ kur. Farkı görüyor musun? Duygusal halinin sorumluluğunu başkasına yüklemek yerine kendi kaynağın oluyorsun. Ve paradoksal olarak bu seni daha çekici, daha sağlam, daha gerçek kılar.
Üçüncü büyük farkındalık şudur. Yetişkin ilişkilerinde çocuklukta alamadığını arıyorsun. Ama bu arayış başarısız olmaya mahkum. Hiçbir partner, arkadaş ya da aile üyesi sana geriye dönük olarak çocukken alamadığın güveni veremez. Ve sen bunu denemeye devam ettikçe toksik ilişkiler yaratmaya devam edersin. Jung buna aktarım der. Bugünkü önemli ilişkilerine geçmişte çözülmemiş dinamikleri yansıtırsın. Ama kilit nokta şudur. Çözüm seni asla terk etmeyecek birini bulmak değildir. Çözüm kendini terk etmeyen biri olmaktır. İçsel ebeveynini geliştirmektir. Çocukken ihtiyaç duyduğun o şefkatli, koruyucu figür olmak. Bunun pratik bir örneğini vereyim. Diyelim ki bir randevudasın ve karşındaki kişi seni tetikleyen bir şey söylüyor. Şu an ciddi bir şey aramıyorum. Anında o tanıdık sızı ortaya çıkıyor. Yine mi? Yine gidecek biri. Otomatik dürtün, onu ikna etmeye çalışmak oluyor. Değerini kanıtlamak, fikrini değiştirmek, elinden gelen her şeyi yapmak. Ama kendine şefkat geliştirdiğinde tepkin değişir. Tetiklenen yarayı fark edersin. Hala terk edilmekten korkan o parçan için şefkat hissedersin. Sonra bilinçli yetişkin yanından hareket edersin. Anlıyorum. Ben derin bir bağ arıyorum. Bu yüzden şu an muhtemelen uyumlu değiliz. Sana en iyisini diliyorum. Başta bu korkutucudur. Bir ihtimali bırakmak kendini terk ediyormuşsun gibi hissettirir. Ama gerçekte tam tersi olur. Kendini seçmiş olursun. Kendini önceliklendirmiş olursun. Kendine hak ettiğin saygıyı göstermiş olursun. Bu hafta için egzersiz radikal. Hayatında kendini terk ettiğin bir ilişkiyi belirle. Belki hep verdiğin ama karşılık alamadığın bir arkadaşlık. Sorun çıkmasın diye sürekli diken üstünde yürüdüğün bir ilişki. Hak etmediğin bir muameleyi, kabullendiğin bir aile dinamiği ve küçük ama anlamlı bir adım at. Bir sınır koy. Hayır de. Bir ihtiyacını ifade et. Şu mantrayı tekrarla. Kendimi terk etmeyecek kadar kendimi seviyorum. Duygusal kırıntılarla yetinmek zorunda değilim. Sevilmek için kendimden vazgeçmek zorunda değilim. Bu sözlerin gücünü hissediyor musun? Onları söylediğinde içindeki bir şeyin doğrulduğunu fark ediyor musun? Dördüncü dönüştürücü gerçek şudur. Terk edilme yaran seni duygusal drama bağımlısı haline getirdi. Yoğunluğu samimiyetle, kaosu tutkuyla, kaygıyı aşkla karıştırdın. Yıllar süren travmayla koşullanan sinir sistemin artık sakinliği tehlike, dramı tanıdıklık olarak algılıyor. Jung, yıkıcı bile olsalar tanıdık kalıpları tekrar etme eğilimimiz olduğunu söyler. Çünkü bilinen, bilinmeyenden daha güvenli hissettirir. Eğer duygusal olarak ihmal edildiğin bir ortamda büyüdüysen, tutarsız ilişkiler, koşullu sevgi içinde, yetişkinlikte de aynı dinamiği aramaya programlanmış olabilirsin.
Bu yüzden duygusal olarak dengeli insanlar seni sıkar. Belirsizlik yaratan kişilerle daha çok kimya hissedersin. Sağlıklı ilişkiler sana düz ya da tutkusuz gelir. Bu senin yüzeysel olduğun anlamına gelmez. Bu sinir sisteminin kaosa ayarlı olduğu anlamına gelir. Jung şöyle der: İnkar ettiğin şey seni yönetir, kabul ettiğin şey seni dönüştürür. Ve inkar ettiğin parça şudur. Acıya alışmış bir yanın var. Acıyı sevdiğin için değil, onu tanıdığın için. Gerçekçi bir örnek. Harika biriyle tanışırsın. Tutarlı, ilgili, duygusal olarak ulaşılabilir. Ama birkaç hafta sonra içinde bir huzursuzluk başlar. Drama yoktur, belirsizlik yoktur ve kaosa alışmış zihnin olmayan sorunlar yaratmaya başlar. Her kelimeyi didiklersin. İlişkiyi bilinçsizce sabote edersin. Çünkü huzur tehdit gibi gelir. Bu senin suçun değil ama iyileştirmek senin sorumluluğun. İlk adım, kendini yargılamadan bu programlamayı fark etmek. Bu kalıplar zayıflık değil, çocukken hayatta kalmak için geliştirdiğin stratejilerdir. Ama seni koruyan şey artık seni sınırlıyor. Drama bağımlılığını çözmek için egzersiz. Duygusal istikrar karşısında sıkıntı hissettiğinde nefes al ve şunu tekrarla. Huzur tehlikeli değil. Sakinlik terk edilme değildir. Dramasız sevgiyi hak ediyorum. Sonra ruhunu besleyen bir şey yap. Yürü. Oku. Müzik dinle. Kendinle bağ kur. Sinir sistemini güvene yeniden ayarlaman gerekir. Bu, başta garip hissettirse bile istikrarlı ilişkileri bilinçli olarak seçmek demektir. Dedikodu yerine derin sohbeti, yüzeysel kimya yerine gerçek bağı, yoğunluk yerine tutarlılığı seçmek. Kaosa koşullanmışken huzuru seçmenin ne kadar cesaret gerektirdiğini görüyor musun? Beşinci ve son gerçek şudur. Terk edilme yarasının gerçek iyileşmesi, seni terk etmeyen birini bulduğunda değil, kendini asla terk etmeyeceğini fark ettiğinde tamamlanır. İçsel olarak o kadar sağlam bir ilişki kurarsın ki başkalarının varlığı ya da yokluğu artık iç huzurunu belirlemez. Jung buna bireyleşme süreci der. Mükemmel olmak değil, kendinin tüm parçalarıyla barışmak. Terk edilme yarasını taşıyan parçan dahil. Artık başkalarının boşluklarını doldurmasına ihtiyaç duymazsın. Onları eksiklikten değil, bolluktan seçersin. İyileştiğinde ilişkiler savaş alanı olmaktan çıkar. İki bütün insanın birlikte büyüdüğü bahçelere dönüşür. Birisi gittiğinde artık şunu düşünmezsin. Yeterli olsaydım gitmezdi. Şunu bilirsin. İnsanlar birçok sebeple gelir ve gider. Bu senin değerinle ilgili olmak zorunda değildir. Değerin artık tartışma konusu değildir. Onu biliyorsundur, hissediyorsundur, yaşıyorsundur. Koşulsuz öz sevgi geliştirmişsindir. Başarıya ya da onaya bağlı olmayan bir sevgi.
Son ve en güçlü egzersiz. Kendini terk etmeme ritüelin. Her sabah telefonuna bakmadan önce 10 dakika kendinle kal. Meditasyon, yazı, hareket ya da sessizlik. Şunu tekrarla. Buradayım. Kendimi terk etmeyeceğim. Olduğum halimle yeterliyim. Bu ritüel beynini yeniden programlar. Sinir sistemine şunu öğretir. Kendime güvenebilirim. Ayrıca terk edilme yarasını taşıyan o parçana bir mektup yaz. Korkmuş bir çocuğa konuşur gibi konuş. Onu anladığını, artık güvende olduğunu söyle. Bu gerçek iyileşmedir. Acının yok olması değil, onunla kurduğun ilişkinin dönüşmesi. Terk edilmeyeceğinin garantisi değil, kendine her zaman sahip olacağının kesinliği. Jung haklıydı. Yara, ışığın içeri girdiği yerdir. Ama o kapıyı açık tutmak senin cesaretini gerektirir. Ve o cesaret sende zaten var. Sadece hatırlaman gerekiyordu. Bu anlattıklarım senin için anlamlıysa beğenmen yeterli. Kendini tanıma yolculuğu burada bitmiyor. Bir sonraki videoda görüşürüz.